Ankaralı olarak İstanbul jungle'ında hayatta kalmaktan öte değer üreten Sinan Canan'a Ankara'dan selam sevgiler getirdim.
Efendim bizden de kocaman selamlar. Ama Sami abi İstanbul'da biraz değer ürettiriyor biliyor musun? Değişik bir memleket yani. Öyle bir dürtücü tarafı da var.
Ee,
altı bin senelik kent.
benim küçük bir çalışmada ufak bir mütevazı sunumum vardı. Zora gel ki zorun üstesinden gel. Zora gelmeden zora gelmeyi öğrenemiyor. Zorun üstesinden.
Aynen öyle.
Hedoni beynin çekirdek merkezi. Bakıyor ne kadar hedoni eder bu? Bir hedoni uğraşmaya değmez. Üç hedonilik bir iş arıyor beyin ve kendini öyle öyle tabir yerindeyse geliştiriyor. Aslında haz dediğimizde bizi beynin iki temel yakıtından bir tanesi şeker. Çalıştırmak için ihtiyaç duyduğu yakıt. Mutluluk ile haz el ele iki kardeş. Biri kötü kardeş, biri iyi kardeş gibi görünüyor. Hazı ertelemeyi becerebilen, başarabilen, küçük hedonilere yenik düşmeyen, çok büyük hedonilere aday haline getiriyor kendisini. Sizin tanıdığınız bir meslektaşınız mesela, benim de bir şekilde babası olmaktan gurur duyduğum, öyle çileler çekti ki okuyacağım, ille de okuyacağım diye. Yüksek lisans ne olduğunu çok da bilemediğimiz bir alanda, böyle gri bölgede bir genetik, kaç para ediyor bu, kaç hedoni? Vallahi çok etmiyor baba. Meğersem onun sonrası anlamlıymış. Sonra bir deniz biyolojisi doktorası derken bilin bakalım şimdi nerede o ertelenmiş hazlarla, o çekilen çilelerle gönderdik.
Sınır ötesine gönderdik diye biliyorum. İyi iyi. Bir kocaman alkış çünkü gerçekten işte yeni bilim insanlarımızdan bir tanesi bahsettiğimiz e, yeğenimiz.
Gönderdik. Gerçekten.
E, zorluklar içerisinde gerçek yüksek hazların peşinde bir sürü günlük hedoniyi bir kenara bırakmayı göze alarak bir şeyler yapan insanlar sayesinde bunları konuşabilecek ortamlarımız oluyor. Hani onların yüzü suyu hürmetine hayattayız diyorlar ya eskiler. Hakikaten biraz öyle bir durum var. Ya düşünsenize sekiz milyar insanın hepsinin sadece midesinin işte ağzının keyfinde olduğunu düşünün. sekiz milyar insan ya çekirge sürüsü bir tarlaya girince ne yapıyor? Vallahi daha beter ederiz. Allah'tan aramızda böyle olmayanlarımız var. İnşallah sayıları artsın diyelim. Hemen e, atları insanlara fısıldatan adama mikrofonu verir misin?
Değil mi öyle?
Aydın'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, ben haza gelmek konusunda gaza gelmek diye bir şey söyleyeceğim. Neden haz aldığımızı bir anlamak önemli diye. Mesela e, herkes evine bir köpek alıyor ya. Hani bakabilir misin?
Yani ni gerçekten sen onunla bir var mı?
Senin onunla bir ilişkin nedir yani?
Yani onları şey yapmadan hep birileri bir şey yaptığı için bir takım modalara gidiyoruz ve neden haz aldığımızı bilmeden ya da haz alıp almayacağımızı bilmeden bir takım şeylerin e, peşine takılıyoruz. Haz aldığımız, evet.
Öğretilmiş hazların peşinden.
Dolayısıyla her şey gene galiba o kendini bilmek ve farkında olmaya geliyor. Ben neden haz alıyorum?
Kesinlikle öyle.
Ben bundan gerçekten haz alıyor muyum diye sormaktan geçiyor.
Yüzde yüz ve hazlar konusunu sürekli aslında gündemde tutasım gelmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de Sami Uzun beyefendinin biraz önce işaret ettiği bir konu var. O hazların peşinde koşa koşa biz kendimizi gerçekleştirme fırsatlarını unutuyoruz. Ve mesela özgürlük hepimizin isteyeceği, tutsaklık hepimizin kaçacağı bir şey. Ve özgürlük adı altında bize ne satılıyor? Ye iç gez, istediğini yap, al götür, al biriktir, yenisi çıktı onu al. Özgürlüğü böyle anlıyoruz. Maalesef bize böyle anlatılıyor. Halbuki özgürlük hazlarını kontrol edebilen insanların hakkı olan bir şeydir. Hazlarına giden, hazlarının peşinden giden, sadece onlara köle olan insan zaten hazlarının kölesidir. Özgürlük iç disiplin. Daha önce söylemiştik, öz disiplin diye bir başlık altında bunu özel konuşmuştuk. Kendi hedefi doğrultusunda, kendi büyük amacı doğrultusunda şimdi dursun, sonra yaparız diyebilen insanların sayesinde bu medeniyetleri, bu icatları yapıyoruz. Ama işte çok peşinde koşalım, çok arzulayalım ve çok isteyelim diye maalesef bize diyorlar ki ya bunu da al, ya şunu da al, ya bunu da ye, ya bir şey olmaz. Hastalanırsan biz bakarız, ilacı var veririz falan diye sürekli arkadan gaz veriyorlar. Şimdi biliyorsunuz bir moda var. Longevity diye İngilizce bir terimle söyleniyor. Uzun ve sağlıklı yaşamak. Ama bakın o konu altında konuşulan her şeye, yıkılan vücudu nasıl onaracağız? Herkes onu, ya niye yıkıyorsun ilk başta? Niye bu kadar çer çöple dolduruyorsun? Niye bu kadar kötüye kullanıyorsun? Çünkü kullanım kılavuzuyla ilgilenmiyoruz sevgili dostlar. Kullanım kılavuzu da bize direkt verilmediği için herkese de daha ulaşmadı insanın fabrika <laughs> ayarları tabii. Onu okuyan biliyor neden kısa yaşıyoruz, neden uzun yaşasak da yaşam çekilmez oluyor ve uzun kısa yaşamaktan öte şimdi şu anda iyi yaşamanın temel kurallarını anlıyor. Ve o kurallardan hani bugünün konusu itibariyle de bence en önemlisi haz dediğimiz meseleyi bir kontrol altına alacağız. Ben burada bunu çok rahat söylüyorum çünkü buraya gelmek için kim bilir ne hazlardan feragat ettiniz. Değil mi? Bir böyle boş gününüzde yapılabilecek milyonlarca şey varken o kadar yol tepip N T V stüdyolarına buraya gelip oturuyorsunuz. Yani bu acayip bir şey değil mi? Hiçbir zürafaya bunu yaptıramazsınız sevgili dostlar. Zürafaya diyeceksin N T V'ye gidiyoruz. Yaprak var mı taze? Yok, gelmiyor mu o zaman? Bitti.
Ama sizin buraya gelmeniz çok başka bir şey. İnsanların böyle bir şeyler yapması çok başka bir şey. Hazlar ertelenmese biz burada buluşamayacaktık. Dolayısıyla bizi özgürleştiren şey aslında hazlarımızı erteleyebilmek. Buyurunuz efendim.
E, Duygu ben. Yani bana kalırsa şöyle.
Duygu merhaba.
Şimdi küçük hazları erteledik. Büyük hazlar peşindeyiz. Aslında her şey hazla bağlı değil mi neticede? Yani e, Sami Hocam'ın evladının, ki çok tebrik ediyorum, tutunduğu haz daha büyük bir haz. Yani biz zaten aslında hep hazların peşindeyiz.
Büyük haz.
Bakmayın şu anda da müthiş bir hazdayız aslında.
Tabii, aynen öyle.
Yani bir şeyden vazgeçmiş değiliz.
Peki mesela buraya gelirken gerçekten çok böyle yolda size çok büyük haz verecek bir teklifle karşılaşsanız. Mesela bizi böyle direkt satar mıydınız yani?
Yalan mı? Doğru mu? <laughs> Yani
Bir bakalım yani, bir bakalım.
bakalım, herkes gibi değil mi?
Oradan bir açıklama geliyor, bir dakika.
Bakalım.
Sami.
Şimdi ortalığı karıştırmak istemiyorum ama ben eş durumundan buradayım.
Öyle mi?
Dolayısıyla ben bayağı bir mücadele <laughs> verdim aslında. Ama burada olmak e, günün sonunda e, çok güzel ve doğru bir tercihmiş.
Bak.
Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Bir alkış. Hocam hanımları dinlemek lazım. Yani benim de hayattaki önemli tecrübelerimden biri budur.
Zürafa yaptıramıyorsunuz ama eş durumundan yapabiliyorsunuz. Onu söylemek istiyorum.
Eyvallah, eyvallah. Son kapanırken aklımızda kalsın diye. Özgürlük haz arayışından özgürleştiğimizde başlıyor. Bunu etrafımıza da kendimize de sıklıkla hatırlatacak bir motto olarak cebimize koyarsak zannediyorum yarın bir gün çocukların okulunda da kendi işimizde de ilişkilerimizde de başka bir seviyeden konuşmaya başlayacağız. Ama yüzleriniz çok asılmasın, çok gerilmeyin. Hepimiz aynı gemideyiz, hepimiz aynı sorunlarla boğuşuyoruz. Biz beraber hareket ettikçe birçok işi çözeceğiz.